Lütfen göndermesinler. Hatırlarsam vedalaşırız.
Merhaba Serdar abi.
Ben sanki sizi hatırlıyorum.
Ben bağlanalı bayağı oluyor ama çok uzun zaman oldu. 2 ay falan.
Ha 2 ay oldu mu? Tamam o zaman. Peki. Tamam. 2 ay falan.
Yani en son bağlandığımda ev sahibimle eşi konuşmuşlardı zaten, ben konuşmadım.
Sen ne yaptın? Evden mi kaçıyorsun? Otobüs terminalinde misin? Arkan ne? Arka. Ya kardeşim fakir bağlanmasın ya. Bak yine dondu ya. Vallahi billahi ya. Fakir bağlanmasın abi. Fakir seyretsin sadece lütfen. Zenginlik testi yapıyordu. Bak kız yine dondu yani. E şimdi bu şey gibi, film seyretme gibi. Ben her gün mesela 4 tane filmi mundar ediyorum. 2 saatim de boşa gidiyor. Filme bakıyorum, 15 dakika bakıyorum. 15 dakika sonra bir sahneden hatırlıyorum. Diyorum ki aman biz bunu seyretmiştik. Bak ikinci bağlantı gitti. Gördün mü? İkinci bağlantı gitti yani. Dondu. <laughs> Yazmış birisi. Lütfen ya sevgili dinleyenler, bak gerçekten vallahi bunda alınmaca darılmaca yok. Fakir sadece seyretsin. Kız nasıl bir virüs gönderdiyse kapanmıyor da şu an benim ekranımda da var, biliyor musun? Yani nasıl bir virüs gönderdiyse kız kapanmıyor da yani benim. Neyse videonun altına yazınız. Size zahmet. Videoya bağlanmak isteyenler tekim zenginim ya da çiftiz zenginiz yazsınlar. Size zahmet. Sıfır. Ya ben niye devamlı WhatsApp numarasını veriyorum? Instagram Serdar Gökalp. Instagram Serdar Gökalp sevgili dinleyenler. Ben zenginim. Bakacağım.
Cebinde akrep var, eli Leyla döktürüyor, dönüp bakmıyor.
Gitmiyor.
Kadehleri birbirine çakmıyor.
Teklerle ne yapıyorsunuz demiş efendim. Teklerle ne yapıyor? Ben çalıyorum, onlar oynuyor teklerle. Merhaba. Zengin olduğunuzu iddia Aleykümselam.
Abi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Şahane, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ya yanındaki abinin saçları görüp zaten fakir olduğunuzu kimse söyleyemez size.
Estağfurullah.
Ne yapıyorsun lan Messi'nin ilk çıkış hali?
<laughs> İyi abi, seni sormalı. Senin saçlar da çok güzel duruyor.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Neredensiniz? Sağ ol. Abi ben şöyle söyleyeyim. 3 haftada bir berbere gidip kafaya böyle tas koyup etrafında döndürüyorum. Ben de saçla alakalı.
Zor olmuyor çok.
Evet, zor olmuyor. Kafaya böyle tası koyuyorum, etrafında diye dönüyorlar.
Değil mi?
Neredensiniz beyler? Neredensiniz?
Bodrum.
Bodrum. Ya lan kapat ya, kapat. Bodrum diyor.
Bekleriz her zaman.
Eyvallah, teşekkür ederim. Evde misiniz şu anda?
Evdeyiz.
Evdeyiz aynen.
İkiniz mi yaşıyorsunuz evde?
Genellikle.
Nasıl genellikle?
Bazen. <laughs>
Yani bazen oluyor mesela. Alo kanka ne yapıyor? Bugün eve gelme. Arkadaşla ders çalışacağız. Gelme eve. Eve gelme lan, biyoloji çalışacağız. Çıplak çalışacağız. Gelme eve. Mesela.
İkimiz Yo, ikimizin de ayrı ayrı ev var ama genellikle birlikte aynı evde oturuyoruz yani.
Genellikle birlikte aynı evde oturuyorsunuz. Yani demin söylediğim sebepten değil herhalde.
Evet.
Neden mesela iki erkek ayrı evi varken aynı evde oturmayı?
Yok, iki arkadaşımız daha var.
6 8.
Onlar telefonun arkasında kameraya çıkmak istemediler.
Telefonun arkasında. Bu ne böyle geçmiş gibi oldu lan. Telefonun arkasında diyor adam.
Onlar da erkek diyormuşum.
Ya Burak bir şey söyleyeceğim. Ev kimin, ev kimin? Söyle bana. Ev kimin şu anda?
Ev benim, şu anki ev benim.
Ev senin, tamam. Kamerayı tutan arkadaşımız bana bir evi gezdirir misin? Şunun bir odasına sok bizi.
Emir müsait mi abi?
<laughs> Müsait, müsait.
Ya diye soruyor.
Abi hazır mıyız buna?
Ben sanki bilmiyorum sormayı. Sevgili arkadaşlar, radyonuz Alem FM'den dinleyebildiğiniz gibi Instagram Serdar Gökalp'ten seyredebilirsiniz. Beni Instagram'da takip etmek isterseniz ve bunları seyretmek isterseniz Instagram Serdar Gökalp. YouTube ağzıyla konuştum hemen. Geldin mi? Neredesin?
Burası onun odası abi.
Oğlum o nasıl oda? Çekyat bile yok ya. Koltuğu yatak yapmış adam. Abi tamam, orası onun odası. Değerli dinleyenler, bekar bir erkeğin odasına bakıyoruz şu anda.
Aynen.
Yatağın üstünde çekirdek kabukları var. Gördüm ben.
<laughs>
Dönme dönme. Dönme ya. Şey yap, odada kal, odada. Sana soracağım bazı şeyler var.
Odaya gidiyorum.
Evet, odaya bir gir.
Evet.
Işığını yak. Işığını yak odanın. Güzel, bravo. Şu yatağın üstünde beyaz bir şey görüyorum. Yanında hemen peçete falan var tabii. Hayır hayır, orada değil. Orayı gösterme. Orayı görmek istemiyorum. Orayı görmek istemiyorum. Orayı gösterme. İyisene bir yatağın altında ne var? Belki çocuk bilim ve teknoloji dergisi falan biriktiriyordur.
Yatağın altını mı açayım?
Altı açılıyor mu? Ben direkt altına bak.
Emir yatağın altı açılıyor mu?
Aç aç açılır. Aç aç aç.
Açılıyor.
Davrat yapsın. Aç aç aç.
Bir dakika abi.
Askerlere selam ederim. Aç aç. Aa, para mı o? Şuradaki para mı? Para mı şuradaki? Ne?
Yok para değil herhalde ya.
Ha, bir alsana onu eline, neymiş o? Ama ıslaksa bırak.
Şöyle abi. Bir dakika.
Ne?
Poşet ya o bu çöp abi yani boş poşet.
Aa, yatağın altı değerli dinleyenler. Yatağın altı bomboş, sadece bir tane kağıt gibi poşet var. Yani ne
Evet, bir de şu yatak var ama onu kaldıramadım. Bir dakika abi.
Evet, bir kaldır bakayım. Bakacağız.
Heh.
Evet.
Asıl bölme burası.
Oo, şu çantanın içinde alsana, o çantanın içinde ne var?
O gizemli çanta.
Açsana çantayı. Çantayı açsana. Değerli dinleyen, yatağın altında çanta bulduk.
Emir çok korkuyorum lan çantayı açınca içinden bir şey çıkacak diye.
Gömü bulmuşuz. Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Yani bu evde niye her yerde peçete var?
Burnumuz çok akıyor abi ya.
Anladım kardeşim. Tampon bakaydınız bari. Evet, açtın mı çantayı?
Yok. Ya, çantanın içi boş abi.
Nasıl boş? Görmedim.
Açayım istersen bir daha. Bir daha göstereyim.
Ne demek? Tabii ki. Evet, çantayı bir aç bakayım.
Tabii ki.
Evet.
Çanta.
Evet, çanta. Açalım çantayı. Bütün her yerini. Bir de bir şey ya, yatağın altından neden kadın çantası çıktı?
Değerli dinleyenler altından
İşte işin gizemli kısmı bu aslında abi zaten.
evet kadın makyaj çantası çıktı. Tamam kapat abi, kapat. Kapat. Bekar evi diyor.
Kapatıyorum.
Tamam çekmece mekmece bir şey var mı orada karıştırabileceğimiz? Bir göster.
Oo, işte asıl ganimet burada abi.
Oo işte mevzu orada. Bir dakika. Ha, nereyi karıştıracağımızı ben söyleyeceğim. Şurayı bana bir uzaktan göstersene şöyle. Birazcık uzaktan göster.
Nereye abi?
Çocuk da Playboy galiba. Saat koleksiyonu falan var. İlk çekmeceyi aç bana. O hani altlı üstlü 3 tane çekmece var ya.
Emir sen açsana.
Onun git. Evet ilkini aç bana. İlkini aç. Sağdaki sağdaki. Bırak dümeni bırak.
Çekmece çekmece.
Sağdaki. Sağdaki en yukarıdaki. Evet. Yaklaştır. Yaklaştır kamerayı. Yaklaştır. Evet neler var burada? Tamam geri çık geri çık. Göreceğimi gördüm. Geri çık. Tamam geri çık. İkinci çekmeceyi aç. İkinci çekmeceyi aç.
Gitgide daha kötü oluyor. <laughs> Haberin olsun abi.
İkinci çekmecede yüksek ihtimalle arak bir gözlük var. Diğer gözlüklerden farklı yere konulmuş. Arak gözlük.
Tabii.
Arkadaştan çarpılmış gözlük ayrı bir yere konulmuş ki yarın öbür gün isterse kolay bulunsun diye gözlük. Kemer var fakat kemerin boyunu birbirinizi kırpıyorsunuz.
Amacı
Ne yapıyorsunuz? Kemerin boyu o çocuğa göre uzun canım. Evet, incik boncuk tesbihler görüyor. Aha, tesbihler. Şöyle bir sol tarafa, yukarıya çık, yukarıya. Yukarıya şöyle çakı koleksiyonu var. En sol taraftaki ne? Şu beyaz olan lüle taşı mı o? Beyaz. Sol taraftaki beyaz. Lüle mi o?
Fil dişi abi bu.
Sahte o, öyle fil dişi olmaz. Sahibi yanında mı? Sahibi yanında mı? Değil. Kardeşim o deve kemiğidir. Yüksek ihtimal öyle fil dişi olmaz. Deve... Evet öyle fil dişi olmaz. Oğlum sen inciyi boncuğu niye bana doğru sallayarak iki erkek kadraja girip görüntü? Evet aşağıda çakı koleksiyonu var ama bekar bir erkek olarak iki şey söyleyebilirim sana. Ya hakikaten çok temizsin ya da bu eve yeni bir kız gelmiş.
Yeni bir kız mı sadece abi?
Yani yüksek... Hayır canım, bir 10 dakika önce filan gelenden bahsediyorum ben de. Yeni bir kız gelmiş. Neyse tamam, Bodrum'da. Adem kes şurayı, ağzından bir şey çıktı. Kes hemen, bas düğmeye Adem. Hemen bas düğmeye. Hemen bas. Ne yapıyorsunuz oğlum? Yayındayız, yayında. Allah'tan ağzından çıkanı duydum. Neyse Bodrum'da bir kapımız var. Geldiğimiz zaman uğrarız. Tamam, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Görüşürüz abi. Hoşça kal.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Evet. Kapatayım onu. Tamam. Buyursunlar. Videonun altına beni yayına bağla yazabilirsiniz. Ama sevgili dinleyenler söylediğim gibi yani lütfen bak, içeride babası uyuyanlar, fakir interneti olanlar, çocuk durmuyor sizi çok seviyor bir bakar mısınız diyenler. Bunları gündüz yapalım. Size zahmet. Size zahmet değerli dinleyenler. Instagram Serdar Gökalp. Instagram Serdar Gökalp.
Bize bağlı. Avusturya'da para süpürüyoruz. Çekmedi beni. Çok zenginim, tekim bağla. Olmaz. Yılbaşı eğlencesi gibi program demiş efendim. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Var olun. Birine bağlanmaya çalışıyoruz da şu an. Bekliyorum. İyi yayınlar, başarılar. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ne akrep var eli gitmiyor. Leyla döktürüyor.
Bir şey kesilmedi demiş Gamze. İnternetten değil zaten. Radyodan kesiyoruz. İnternetten değil. Yani şu an Instagram'da, yani yarın öbür günde birisi bir şey der. Aa Serdar kesmedi diye beni lütfen yanlış yönlendirmeyin. Radyodan dinlediğinizde kesiyoruz. Çünkü zaten oradan kesmemiz lazım. Ama internette şu anda Instagram'da dinlediğinizde herhangi bir kesinti yok. Genelde de kesmiyorum zaten. Bundan bilginiz olsun. Yani radyoda dinleyen mesela demin söylenenleri duymadı ama internette dinleyen duydu. Çok da duymasın zaten. Beni yayına bağlar mısınız demiş efendim. Dans edeceğim demiş efendim. Beni yayına bağla, dans edeceğim. Göbek atan var mı içimizde? Güzel göbek atan. Bak kadın erkek ben bilmem. Bu yani dans ayrı bir şey. İlla göbek atan değil de içimizde mesela bak bu kadar videoyu seyreden insan var. Ben dans ederim diyen var mı? Bana böyle birkaç dans figürü gösterecek filan. Belki kurtları da dökmüş olur böylelikle. Bayağıdır çünkü dans edecek yerlere gidilmiyor. Sıfır. Ya ben niye durup durup WhatsApp numarasını veriyorum oğlum ya? Allah Allah. Dans mı demiş? Evet. Dans var mı? Dans edebilecek olan. İbrahim adında bir adam var demiş efendim. Bir dakika dur. Bir dakika dur. İbrahim adında bir adama bağlanıyoruz şu anda. Şüpheliyim ama yine de bakacağız. Dans edebilen var mı dedim. İbrahim var yazmış efendim. Bekliyorum şu an. İbrahim tavanı görüyoruz. Hemen düzelt şunu sana zahmet.
Merhaba.
Merhaba İbrahim. Merhaba. Ne haber İbo?
Merhaba. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Merhaba İbrahim. Ben de iyiyim İbrahim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol. Sabah güneşi gibi açtım.
İlk defa bağlanıyorum. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hangi dansta daha şeysin profesör?
Roman.
Roman dansında.
Evet.
Tamam. Kur düzeneyi, ben de senin şarkını ayarlıyorum. Tamam mı?
Düzeneği mi kurayım?
Evet. Yani düzeneyi derken böyle bir bele ceket bağlama falan falan yok mu?
O kadar değil.
Hani böyle böyle hareketler falan böyle. Böyleydi değil mi bu?
Ha, o var.
Böyleydi hareket. Böyle hareketler falan. Tamam peki. Şarkını ben seçiyorum senin. Bir saniye. Bekle bakayım. Dur şuradan. Evet. Evet. Tamam. Kamerayı bir yere koy. Düzgün bir yere koy kamerayı. Senin elinde olmasın. Seni karşıdan görebilelim. Sana zahmet. Evet.
Evet, çok Canlı
Şarkıyı vereceğim şimdi. Evde birisi var mı evde? Evde birisi var mı senden başka?
Efendim?
Evde birisi var mı senden başka? Bir çocuk sesi geliyor.
Çocuklarım var.
Maşallah onlar da seyredip gülsünler. Kaç yaşındalar?
17, 8, 6.
Evet. 17, 8, 6. 17'lik odasına gitsin, 8 ve 6 seyretsin.
Tamam.
Yok canım ya, gitmesin ya. Niye gidiyor yani? Hazır mısın abi? Şarkını veriyor ama kamerayı bir yere koyman lazım. Biz seni uzakta, bak benim yaptığım gibi yap. Şöyle mesela kamera sabit dursun. Sen böyle istediğin gibi hareket edebil. Anlatabiliyor muyum abicim?
İyi mi?
Harika. Çocuk da eşlik edebilir sana. İbrahim abi hazır. Değerli dinleyenler, bunu görmeniz lazım. Instagram Serdar Gökalp. Instagram Serdar Gökalp. Canlı olarak seyredebilirsiniz. Evet. Hazır mısın İbrahim abi? 3, 2 ve 1 sevgili dinleyenler. Bir dakika. Evet. Verdim şarkıyı. Hoppa! Harikasın. İbrahim abi harika bir insansın da bir şey söyleyeceğim sana. Oradaki kardeşim bize yardımcı olsun. Şarkı girdiği zaman sen oynuyorsun yani.
Evet.
Tam Kibariye'nin kırmızıyı severler dediği yerde kardeşim sana bir tane ceket uzatsın. O ceketi eşofmana sıkıştır, öyle devam et.
Tamam olur.
Evet, tam ceketi görelim bir. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Adnan Şenses ceketi istiyorum senden. Evet.
Nereden bulayım?
Tamam. Ceket gelmiyor mu? Ceket yok mu? Nerede ceket?
Geliyor geliyor dur.
Tamam, ceket geliyor sevgili. Birazcık kolları da kıvır İbrahim abi. Merhaba kardeşim. Deliyiz biz, ne haber? Merhaba, iyi misin?
Dur bekle.
Ben babanın kahveden arkadaşıyım. Baban gelmedi de merak ettim nerede diye. Çocuk kaldı. Evet, geldi mi ceket?
Geldi.
Tamam, nerede ceket?
Burada.
Tamam, bir alayım, tamam. Çocuklardan birine veriyorsun ceketi. Kırmızıyı severler dediği yerde çocuklar sana uzatıyor, tamam mı ceketi?
Tamam.
Evet, hadi bakalım boşaltıyoruz. Evet, boşaltıyoruz. Kameranın önüne boşaltıyoruz. Sadece İbrahim Bey kalıyor. İlle de roman olsun kısmında uzatıyor. İbrahim abi sen kapatınca unuturum söylemeyi. Bize Instagram'dan DM olarak yaz. Sana tişört göndereceğim. Anlaştık mı? Tamam, eyvallah.
Anlaştık.
3, 2 ve 1. Buyurun. Evet, harikasın. Süpersin İbrahim abi. Süpersin.
Kırmızıyı severler, birbirini överler. Romanlar böyledirler, çalgısız yaşayamaz ölürler.
Allah Allah!
Kırmızıyı severler, birbirini överler.
Bravo! Biraz daha göbeği kıvırarak. İbrahim abi göbeği kıvırarak.
Romanlar böyledirler, çalgısız yaşayamaz ölürler.
Harikasın.
İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur, her kim olursa olsun. İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur, her kim olursa olsun.
İbrahim abi çok güzel bir adamsın. Kapatınca bana yaz, sana tişört göndereceğiz. İyi geceler diliyorum. Gecemize şenlik kattın.
İyi geceler, teşekkür ederim.
Görüşürüz. İyi geceler. Sağ ol, eyvallah. Teşekkürler. Var olun. Sağ olun. Ya bir iki tane dans figürü görelim ya. Benim dansım geldi diyenlerden kim var? Yani müziği biz ona göre seçeriz. Buradan. Sıfır. Ya ben niye Allah Allah ya. Ulan Adem beddua mı ettin ne? Ben niye durup durup WhatsApp numarası veriyorum devamlı? Instagram Serdar Gökalp. Bu arada internetten bizi yakalayanlar varsa burası Alem FM sevgili arkadaşlar. Alem FM'nin frekanslarından bizleri dinleyebilirsiniz. Eğer internetten izlemeyi sevmeyen varsa. Ama bizi internetten yakalayıp buradan devam edecek olan varsa hemen lütfen bizi takip edin. Instagram Serdar Gökalp. Takip edin, ayıp zaten. Instagram Serdar Gökalp sevgili dinleyenler. Evet, dansı gelen var mı sevgili dinleyenler? Oyun havası olabilir mi demiş efendim. Şimdi yıkmayalım canım, oturduğumuz yerleri yıkmayalım. Dansı gelen var mı? Lambada hariç hepsi olur. Ha, lambada hariç hepsi olur. Neden şimdi? Lambada için kişi sayısını bulamayız. Hep erkek falan denk gelir, olmaz onun için. Evet. Lambada hariç hepsi olur. Buyursunlar sevgili arkadaşlar. Videonun altına yazabilirsiniz. Benim dansım geldi diyenler. Benim dansım geldi diyenler. Videonun altına bizi yazabilirsiniz diyorum ya. Bunu yazabilirsiniz. Dur, birine bağlanmaya çalışıyorum şu anda sevgili dinleyenler. Evet. Dur bakalım, aşağıda yazıyor. Bekleniyor, bağlanıyor. Evet, merhaba.
Merhaba.
Merhaba, ne yapıyorsun?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Oğlum çok ses geliyor oradan. Kapatabiliyor muyuz sesi? Size zahmet.
Tamam, bir saniye.
Evet. Neredesin? Evde misin acaba?
Evdeyim evdeyim.
Kim var evde?
Ailecek oturuyoruz işte.
Ailecek kim mesela?
Annem babam var.
Anne baba var. Tamam. Oynayarak babanın yanına gidiyorsun. Bakalım dayak mı yiyeceksin, baban para mı takacak? Tamam mı?
Nasıl?
Bunu çekebilecek baban yanında mı şu anda baban? Değerli dinleyenler, kazık kadar adama babasından şimdi canlı yayında dayak yedireceğiz inşallah. Canlı yayında.
Yok
İnşallah. Ya ama inşallah babası döver. Bakacağız. Şaka canım.
onlar şimdi uyumuştur uyumuştur.
Ha uyumuşlardır. Ben dansım geldi demişsin. Niye yazdın o zaman onu uyudularsa?
Yani yazdım öylesi.
Tamam sen sesle mesela yılan dansı yapabilir misin, yılan dansı?
Vallahi yaparım herhalde.
Tamam şu kamerayı önce bir sağ. Değerli dinleyenler iyi yere tezgah açtık, kaçırmayın. Kamerayı bir sabit bir yere koy. Sana zahmet. Evet.
Tamam. Bir dakika.
Kamerayı sabit bir yere koy. Seni böyle birazcık uzaktan görelim. Bana şimdi önce bir müziksiz böyle bir yılan dansını bir göster bakayım böyle. Müzik olmadan önce bir yılan dansını göreyim senin. Yılan dansını. Moruk yılan. <laughs> Lan Tinky Winky gibi değil. Yılan dansını göreyim diyorum. Hayır, eller kalan böyle daha bir kıvrak. Böyle daha bir kıvrak. Evet. Bravo. Atlet var mı evde atlet? Sana birazcık prodüksiyon yapalım. Evde atlet var mı?
Var var.
Tamam. Maske var mı maske? Herhangi bir maske.
Maske de var.
Tamam. Ama şey değil. Bu bizim bu pandemide takmış olduğumuz maskelerden değil. Ondan mı var?
Ondan var.
Tamam ondan getir. Mezdeki havası yapalım sana. Tamam getir. Bir tane de atlet giy.
Tamam.
Hemen giy. Hemen, hemen giy dedim yalnız. Hemen giy bir atlet.
Tamam.
Bizim önümüzde giyme. Abdestliyiz. Kaçabilir abdestimiz.
Tamam.
Bizim önümüzde giyme. Ben de şimdi yılan dansı diyoruz. Bakalım nasıl bir şarkı. Önce bir dakika dur. Önce dur bakalım. Evet. Dur bakayım. Dur, yılan dansı diyoruz. Şu şarkı olabilir mi acaba ya? Şöyle. Dur bakayım bu. Olur olur, bu güzel olur. Bak bunda böyle yılan gibi süzülür çocuk. Adam nerede? Babası mı dövdü? Gitti adam. Yok adam. Neyse bekleyeyim biraz. Merhaba, kendi özel stüdyomdan bana bir gazoz verir misiniz acaba? Stüdyomdan beni duyan var mı? İçeriden filan beni duyan var mı? Bana bir gazoz verir misiniz acaba? Herhangi biri, duyan herhangi birisi bana bir gazoz verebilir mi acaba? Gazoz istedi canım niyeyse. Bakayım kendi stüdyomdan dinleniyor muyum şu an? Geldin mi? Heh, tamam.
Geldim geldim.
Geldin mi? Tamam. Önce maskeyi tak. Atlete bir bakayım. Hey yavrum hey be. Evet. Geldi mi gazozum? Çok thank you. Çok very much. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bundan sonra çalacağım şarkıyı size armağan ediyorum. Gazozum da geldi benim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Şuraya koyayım da adam oynarken içerim o zaman. Evet. Maske. Tamam. Şimdi dansı sen mi seçiyorsun? Ben diyorum ki yılan dansı. En başta bir deneyelim. Fatih Ürek sever misin Fatih Ürek?
Severim.
Tamam seversin. Vay, bunu Fatih Ürek'e söyleyeceğim seni de seven var diye.
Tabii tabii.
Şaka bu arada. Dur bakayım. 3, 2, 1. Hadi bakayım. Önce bir sana bırakıyorum. Şöyle bir 15-20 saniye sen bir kendince oyna yılan dansını. Sonra ben seni yönlendireceğim. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakayım.
Niye çalmıyor ya şarkı? Çalması lazım. Ha tamam. Buyursunlar. Daha kıvrak, daha kıvrak. Gerdan merdan. Daha kıvrak. Daha kıvrak.
Yüreğime.
Bak bir dakika dur. Senden 10 saniyede bir filan şu hareketi istiyorum. Gerdan sal. Şu şöyle gerdan ben yapamadım. Şöyle gerdan sallama var ya. Sen de atletle böyle göğüs kısmı filan. Hayır, sağa sola salla, aşağı yukarı değil. Sağa sola salla böyle. Korkma, maske var, kimse tanımaz. Heh, sağa sola sallıyorsun böyle iyice, tamam mı? Ondan sonra dönüyorsun.
Tamam.
Dönüyorsun şöyle, şöyle de sallıyorsun. Onu da bir alalım. Bir de dön salla. Dön bir de, bir turda dön şöyle. Tam dön, tam arkana dönelim arkana. Ha tamamdır. Bravo. Hey maşallah. Evet. 3 2 1 deyince şarkıyla bir daha baştan giriyoruz. Tamam mı abicim?
Tamam.
3 2 1.
Hoş geldin. Yüreğime.
Göbeği salla, göbeği, göbeği salla. Daha sert salla göbeği, daha sert. Geliyor, geliyor, bırakma. Daha devam. Devam ya. Allah Allah. Hoş geldin ya.
Yüreğime boş ver de el alem ne derse desin. Hadi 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 hadi.
Gerdan kır, gerdan. Gerdan nerede? Gerdan nerede? Gerdan kır ya. Gerdan şöyle şöyle yapıyorlar yani gerdan. Abi adın neydi senin?
Taner ben.
Tamam. Kapatınca bana yaz. Atletli yaz. Tamam mı? Kendin için ben. Atletli yaz. Sana zahmet. Sana tişört göndereceğim. Görüşürüz.
Tamam. Sağ ol abi.
Eyvallah. Teşekkürler. Sağ ol, var ol.
Şey değil.